Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın. Ve ayrıca yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir uygulama tanıtacağım. YouTube abonenizi abone kasabileceğiniz, YouTube izlenme arttırabileceğiniz, mobil telefondan nasıl abone kasabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Kısa bir sürede 1000 abone, 4000 saati nasıl yapabilirsiniz? Onun hakkında size bir uygulama tanıtacağım. Evet, dilerseniz uygulamamıza geçelim. Uygulama ücretsiz arkadaşlar. Uygulamamız bu arkadaşlar. Ben videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan ücretsiz bir şekilde üye olup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Site yabancı, uygulama yabancı ama basit yani kullanım arkadaşlar. Evet, burada videolar var. Bu videoları izleyerek kredi kazanıyorsunuz. Ve kazandığınız kredilerle kendi videolarınızı izletiyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklı yani bir nevi. İzlenme kasıyorsunuz. Abone kasıyorsunuz arkadaşlar. Uygulama güzel. Ben kullanıyorum. Yani burada bakıyoruz tabii ki en çok hangisi vermiş kredi. Ona bakıyoruz arkadaşlar. Yani mesela 2 dakikaya 2 kredi vermiş. Bu vermiş 60 saniye 10 kredi. Yani bu mantıklı. Evet, buna bakıyoruz arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz. 1 dakika. Ne oldu? Aa, izleyemiyoruz. Bir hata oluştu arkadaşlar. Başka seçeriz buradan. Şunu seçelim. Bu da 1 dakikaya 10 kredi vermiş arkadaşlar. Evet, 10 coins veriyor. 1 dakika sonunda. Bize kazandığımız bu coinslerle videomuzu izleteceğiz arkadaşlar. Evet, 1 dakika izliyoruz. 60 saniye.
Ben yeni keşfettim arkadaşlar uygulamayı. Güzel kullanıyorum.
Muitos me perguntam onde tu estás.
9 saniye, 8 saniye kaldı arkadaşlar.
Dentro de mim, minha alma se abre.
Evet, doldu. Reklamlar da var tabi bu arada. Evet. 10 kredimizi aldık arkadaşlar. Hemen bakıyoruz şuradan. Evet, 510 kredi gelmiş arkadaşlar. Burası video izleyerek bu bölüm kredi kazanıyorsunuz. Burada abone olarak abone kasıyorsunuz arkadaşlar. Kredi kasıyorsunuz. Yani kanallara abone olarak coins kazanıyorsunuz. Burası videolara like atarak kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok kullanıcısı var arkadaşlar. Dünyanın her yerinden kullanıcısı var yani. Dilerseniz videoyu eklemeyi göstereyim size. Buradan biliyorsunuz arkadaşlar My Videos. Buradan artık bu tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya video linkinizi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Buraya da videonuzun açıklamasını, neyle ilgili olduğunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan şu tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Okeyliyorsunuz. Ve oluyor videonuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için, devamı için arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bildirim zilini açın yüklediğim videodan anında haberdar olmak için ve videolara yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.